Merhabalar arkadaşlar. Bugün fermentasyonla birlikte genel tekrar videolarına başlıyorum. Söz verdiğim üzere. Özellikle buraya tanımı yazmak istedim. Çünkü tanımdan yola çıkarak birçok noktaya ulaşmaya çalışacağız. Şeker ya da diğer organik monomerlerin herhangi bir şekilde oksijenin bulunmadığı ortamda e, parçalanma reaksiyonlarına, yani katabolik süreçlerine verdiğimiz isim fermantasyon olacak. Ama burada bizim dikkat etmemiz gereken, yıldız diyorum, çok önemli bir özelliğimiz var. Başlangıçta organik maddelerimiz var. Bu organik maddeler olayın sonucunda asla inorganik bir maddeye dönüşmezler. O yüzden de fermantasyon dediğimiz olayın solunumdan temel farkı, solunumda organik maddelerden inorganik maddeler elde ediliyor. Fermantasyonda ise organik düzeyde başlıyoruz ve fermantasyon bittiği zaman sonuç olarak elde edeceğimiz e, ürünler yine organik düzeyde. Bu o yüzden de olayın çıkış noktası gibi düşünebilirsiniz. Bu yüzden de tam bir parçalanma gözükmez. Kısmen parçalanma vardır. Büyük maddeden daha küçük maddeler elde edildiği için bu süreç arkadaşlar bir katabolizmadır. Ama asla fermantasyon oksijensiz solunumdur demeyeceğiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü oksijensiz solunum süreçlerinde e, Krebs evresi gözükür ya da işte E T S basamakları vardır. Elde edilen A T P'nin miktarı çok daha yüksektir. Ama fermantasyonda herhangi bir şekilde Krebs evresi gözükmez. E T S basamakları kullanılmaz. Ve sadece net iki A T P elde edilir. Toplamda da hani net değil de toplam kazancı soruyorsa toplam kazancımız dört A T P olacak. Bu yönüyle oksijensiz ortamdan ayrıl, e, oksijensiz solunumdan ayrılır. He, oksijensiz solunumla hiç farkı var mıdır diye sorarsanız tabii ki var. İkisi de mutlaka arkadaşlar ortamda oksijenin olmadığı durumlarda gerçekleşiyor. Yani ortamın oksijensiz olması gerekiyor. Canlı hayatına devam edebilmek için oksijensiz bir ortamda karşılaşıyor. Yine de enerji elde etmek lazım hayatın, canlılığın devamı için. Bu yüzden de enerji elde edebilmek için fermantasyonu tercih etmiş olacak. Ve fermantasyon sonucunda elde edilen son organik ürüne bakarak da arkadaşlar fermantasyonu kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Bunlardan birincisi laktik asit fermantasyonu, fermantasyonu diyelim. İkincisi de etil alkol fermantasyonu. Burada sizden şunu bilmenizi istiyorum. Laktik asitin ve etil alkolün karbon sayısı kaç? Bak bunu bilmek zorundasın. Ezberden biraz uzak durmaya çalışacağız. Laktik asitin karbon sayısı arkadaşlar üç karbon. Etil alkolün karbon sayısı ise iki karbon. Biz hep bunun üzerinden yürümeye başlayacağız. Şimdi e, ve bir de şunu da bilmemiz gerekiyor. Laktik asit fermantasyonu ve etil alkol fermantasyonu hem ortak özellikleri vardır hem de farkları vardır. Ortak özelliklerinden başlıyorum. İkisi de toplamda arkadaşlar iki evrede gerçekleşecek. İlk evremizin ismi glikoliz evresidir.
İkisine de şöyle glikoliz yazıyorum. İkinci aşamamız ise e, ürün oluşturma evresi ya da son ürün aşaması. Normalde M E P kitaplarında hani son ürün aşaması diye bir şey geçmiyor ama burada arkadaşlar mantığımız otursun diye ben bunu size vermeye çalışacağım. Eskiden anlatılıyordu çünkü. Ürün, e, aş, ürün elde etme aşaması diyelim. Ürün elde etme aşaması ya da son ürün evresi gibi düşünebilirsiniz. Ürün elde etme aşaması diyorum. Sonra geldim. E, laktik asit fermentasyonu hangi canlılarda gerçekleşiyor? Bir de onlara bakalım. Canlı olarak arkadaşlar ayrım yapmayacağız. Öncelikle hem prokaryot canlılarda gerçekleşen bir olaydır hem de ökaryot canlılarda gerçekleşen bir olaydır. Hatta prokaryot canlılarda ve ökaryot canlılarda ortak bir yerde gerçekleşir. İkisinin de arkadaşlar sitoplazmasında gerçekleşmekte. Prokaryot canlılardan örnek olarak kimleri verebiliriz? Zaten prokaryot dediğimizde aklımıza iki alem gelir. Bakteri ve arkea alemi. Burada arkeaları seçmiyoruz arkadaşlar. Bazı bakteriler diyeceğiz. Bazı bakteriler fermente bakteriler olarak geçer. E, laktik asit fermentasyonu yapabilmekte. Fermente bakteriler, atıyorum sütten yoğurt yapımında kullanılan bakteriler ya da atıyorum arkadaşlar e, sirke yapımında, turşu yapımında vesaire kullanılan bakterilere odaklanacağız. Ökaryotik canlılara baktığımızda ise laktik asit fermentasyonu arkadaşlar bazı mantarlarda gerçekleşmekte. Özellikle maya mantarları burada önemli bir görev alır. Bir de laktik asit fermentasyonu denince aklımıza kendimiz gelecek arkadaşlar. Burada memelilerin çizgili kaslarında artı şu bilgiyi de unutma. Eğer ki kalp oksijensiz kalıyorsa arkadaşlar zoraki durumda gibi düşünebilirsiniz. Bir de kalp kasında laktik asit fermentasyonu gerçekleşebilmektedir. Bunu bir aklımıza tutalım. Etil alkol fermentasyonuna geldiğimizde ise aynı laktik asit fermentasyonda olduğu gibi arkadaşlar e, hani böyle prokaryot ökaryot ayrımı yapmayacağız. Hem prokaryot canlılarda gerçekleşebilmekte hem de ökaryotik bazı canlı gruplarında gerçekleşmektedir diyeceğiz. Şimdi e, prokaryotlardan yine bakterilerden yürüyeceğiz. Bazı bakteriler tarafından gerçekleştirilen bir olaydır. Ökaryot canlılara baktığımızda bazı mantarlar tarafından gerçekleştirilir. Bakın hem prokaryot hem de ökaryot kısmı benziyor. Ökaryotlara bir de ek olarak arkadaşlar bitkinin tohumu diyeceğim. Yani bitki henüz daha e, çimlenmediyse arkadaşlar e, bitki tohumları bazen e, tohumun kabuğu çok aşırı sert oluyor. O kadar sert ki oksijen dahi geçemiyor. Ama canlılığın devam edebilmesi için biliyoruz ki enerji ihtiyacı var. Oksijensiz ortamda kalan bu bitki tohumları da arkadaşlar etil alkol fermentasyonu yaparak son e, yani toplamda iki tane A T P elde ederek de Yaşamlarına devam edebiliyorlar. Bu mantıkları düşünmüş olacağız. Ve bir de şunu unutma. Bir canlı, bazı bakteri diyoruz ya, atıyorum X bakterisi eğer ki laktik asit fermentasyonu yapıyorsa aynı X bakterisine etil alkol fermentasyonu yaptıramazsın. Bunlardan sadece birini yapma şansına sahip. Çünkü sadece bir tanesinin e, enzim grubunu taşır arkadaşlar. Tıpkı etil alkol fermentasyonu da laktik asit fermentasyonu gibi sitoplazmada başlayacak ve sitoplazmada bitecek. Bakın burada hem ortak özellik hem de farkları aynı anda vermeye çalışıyorum. Kafamızda bir şöyle oluşabilsin diye. Sonra yavaş yavaş e, aşamalara başlıyorum. Birinci aşama zaten ikisinde de ortak bir aşama. Aynı zamanda burada arkadaşlar size hani oksijenli solunumun ve oksijensiz solunumun e, ilk evresi olan glikoz, glikoliz evresini anlatıyormuşum gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden de ilk başlayacağımız aşama glikoliz evresi olarak karşımıza çıkacak. Şimdi ben bunu biraz detaylı anlatacağım size. Diğer videolarda da çünkü kullanabilelim. Şimdi glikoliz dediğimiz aslında glikozun parçalanması gibi hayal edebilirsin. Şimdi glikoz dediğin şey C altı H on iki O altı. Ee, karbon sayısına dikkat. altı karbon var. Burada birazcık kimya bilimine de gönderme yapalım. Karbonların arkadaşlar şöyle bir özelliği vardır. Çok kararlı yapı gösterir ve ayrılmakta zorlanır. O yüzden de bu altı karbonlu yapı kendiliğinden parçalanamıyor. O yüzden de bu altı karbonlu yapıyı aktifleştirmek ya da kararsızlaştırmak için e, burada fermentasyona başlanır başlanmaz ya da hücresel solunum yapıyorsa canlı, oksijenli solunum ya da oksijensiz solunum, solunuma başlar başlamaz bismillah iki A T P harcamış olacağız. Bak burada çok önemlidir. Başlangıçta iki tane A T P harcanır. iki tane A D P artı fosfat açığa çıkar. Şunu düşüneceksin. Ee, sorular sana farklı isimlerle de gelebilir. Glikolize başlar başlamaz A T P harcandı. Ö S Y M sana zorluk yapar. A T P harcanması demez de defosforilizasyon der. Bak çünkü defosforilizasyon, defosforilizasyon ne demekti? A T P'nin harcanması demek arkadaşlar. İki tane A T P harcanır. Niçin harcar? Neden harcadık? altı karbonlu yapıyı arkadaşlar kararsız hale getirebilmek ya da aktifleştirebilmek amacıyla e, harcadık. Tüm canlılarda istisnasız bu olay gerçekleşmekte. Ardından altı karbonlu yapıyı aktifleştiriyoruz ve bu altı karbonlu yapı arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Ezber yapma, altıyı ikiye böl kaç çıkar? üç karbon. E zaten amacımız buydu. Biz burada altı karbonlu yapıyı arkadaşlar ayırdık ve üç karbonlu iki tane ürün oluşturduk. Şimdi o oraya geleceğim birazdan. Aynı zamanda şöyle düşün. C altı H on iki O altı ya. E karbon hani A T P harcayıp biz karbonu kararsızlaştırıyoruz ya. Açığa kimler çıkıyor? Elektronlar çıkıyor. Aynı zamanda arkadaşlar açığa hidrojenler çıkıyor. Elektronları ve hidrojenleri tutan glikoliz evresindeki koenzim arkadaşlar N A D'tır. Bunun adı taşıyıcı, yükleyici olarak düşüneceksin.
Elektronları ve hidrojenleri e, yüklediği zaman kendisine indirgenir. Ya şöyle yap, düşün. Atıyorum iki tane beş kiloluk su taşıyorsun. Taşırken ne yaparız? Biraz kendimizi yükü aldı ki eğeriz. Yani kendimizi indirgeriz. E, aynı mantık bunda da var arkadaşlar. Bu koenzimlerin indirgenmesi gerçekleşiyor. Ve N A D koenzim indirgenerek arkadaşlar N A D H artı H'ı ya da N A D H artı iki H, yani aynı şey zaten. Çok da takılma yani. Bunları oluşturmuş oluyor. Bakın o zaman N A D H artı H'lar açığa çıktı. E, amacımız ne? Amaç ne? A T P üretmek. Ve bu olay sırasında arkadaşlar e, burada biz ne yapmıştık? Başlangıçta iki tane A T P'yi hani hidroliz ettik, A D P artı fosfata dönüştürdük ya. Ardından da devamında arkadaşlar şurayı biraz daha uzun tutayım ben. Biraz daha aşağıya doğru yazayım. Hı. Devamında da iki tane A D P fosfatla birleşiyor. İki tane A D P'yi fosfatla birleştirdik ve iki tane A T P'yi sağ koldan, iki tane A T P'yi de arkadaşlar sol koldan oluşturmuş olduk. Yani sağını solunu boş ver. Toplamda kaç tane A T P oluşturdun? Bana bunu söyle. iki burada, iki burada, toplamda dört tane arkadaşlar A T P üretildi. A T P üretilmesi eşittir fosforilizasyondur. Ama sana burada fosforilizasyon demez, bu fosforilizasyonu hangi yöntemle gerçekleştirdi diye sorar. Fosforilizasyon normalde üçe ayrılır. Substrat düzeyinde fosforilizasyon, fotofosforilizasyon, oksidatif fosforilizasyon. E, glikoliz evresinde arkadaşlar elde edilen A T P substrat düzeyinde fosforilizasyonla elde edilir. Yani sadece enzimlerin katkısı vardır. Öyle düşüneceksin. Fotosentezde fotofosforilizasyon yoluyla, oksijenli solunumda da e, solunumda ise arkadaşlar oksidatif fosforilizasyon basamakları da gözükür S D F'ye ek olarak. Ona ben e, değineceğim yine size. O yüzden de burada substrat düzeyinde fosforilizasyon A T P üretini unutma. Toplam kaç tane ürettik A T P'yi arkadaşlar? dört tane. Ama sana toplam demez de net diye sorar. Şimdi net diye sorarsa şunu düşüneceksin. Başlar başlamaz yaptığımız bir olay vardı. O da defosforilizasyonu. Bak çizdim oraya. O zaman biz iki tane A T P'yi başlar başlamaz harcıyorsak net elimize kaç tane kaldı arkadaşlar? iki tane A T P kalmış oldu. O zaman e, unutmayacağız, fermentasyonun ister etil alkol olsun ister laktik asit fermentasyonu olsun ilk basamağı olan glikoliz evresinde net iki tane A T P elde ettik. Bu da substrat düzeyinde fosforilizasyon yardımıyla. Ve sonuçta üç karbonlu iki tane ürün oluşturmuştuk. Bu üç karbonlu iki tane ürünün ismini bileceksin. Glikoliz sonucunda oluşan bu ürünlere verdiğimiz isim arkadaşlar pürüvattır ya da pürüvik asittir. İkisi de aynı şeyi oluşturmuş oluyor. Tamam, bunlar toplamda şunu da yazabilir. iki tane Pürüvat der, üç karbonlu olduğunu söyler. Aynı şey istediği gibi yazsın. Hiç fark etmiyor. Sonra bu evreyi bitirdik. Bu evrede açığa karbondioksit falan çıkarttım mı? Çıkartmadım. O, o yüzden soru sana sorarsa karbondioksit nereden çıktı diye düşünme. Çıkmadı çünkü. Soru seni şaşırtabilir. Sonra devamında şu evre, şöyle bir renk alayım. Şu evrenin tamamının gerçekleştiği yer sitoplazma. Zaten sana başlarken dedim ki olay sitoplazmada başlar, sitoplazmada biter. Sitoplazmadan hiç ayrılmıyoruz arkadaşlar. Sonra geldim laktik asiti anlatıyorum. Laktik asit fermentasyonunda arkadaşlar biz ne oluşturacağız? Laktik asit oluşturacağız. Devam ediyorum. Şimdi iki tane kola ayırdım ya. Evre arkadaşlar iki koldan gider. Yani hem buradan gidecek hem de onun, bunu da maviyle yazayım bari, hem de şu taraftan gidecek. Burada bilmen gereken şey senin şu demiştim. Unutma, laktik asit fermentasyonu yapıyorsak oluşacak son ürün, organik ürün ne olmak zorunda? Laktik asit. Ve laktik asitin neyini bileceksin? Karbon sayısını. Kaç karbonluydu? üç karbonlu. Bak buraya yazıyorum. üç karbonlu, o zaman bizim oluşturacağımız son ürünün ismi laktik asittir. Finito. Yani bu kadar aslında olay. Bak bitti. Şimdi E buraya basamak yazmak zorundayım. Mecbur. Şimdi bu basamağı yazarken açığa karbondioksit falan çıkar mı? Karbondioksit çıkarsam bir kere üç karbonlu ürün oluşturamam. Ürün, karbon sayımı ikiye düşürmem lazım. O zaman karbondioksit falan çıkartmadın. E ne yapacağım peki? Burada arkadaşlar yapmamız gereken tek şey indirgemiş olduğumuz neyimiz vardı bizim? N A D'ımız vardı. N A D'ı indirgeyip N A D H artı H oluşturmuştuk. Devamında burada N A D H artı H'ın bu sefer de neyini göreceğiz biliyor musunuz? Yükseltgenmesini. Yani hidrojenleri sal kardeşim diyoruz. Elektronları sal. Sal da ne yap? Onları pürüvat yapısına eklesin. Pürüvat neye dönüşsün? Laktik asite dönüşsün. Olay bu kadar basic düzeyde. Bitti. Bak her şey bitti arkadaşlar. O zaman şunları yorumlayabilmen lazım. Bak burada evreyi bitiriyorum. Soru sana derse ki şu evreye ne, ne dedim ben? Ee, ürün oluşturma aşaması ya da laktik asit oluşurken diyebilir. Hiç fark etmez. Sen bir daha A T P ürettin mi? Üretmedin. O zaman burada A T P üretimi gerçekleşmez. Sorularda şöyle süslüyor. Ee, işte pürüvattan laktik asite dönüşüm sırasında iki tane A T P sentezlenir. Yalan. Böyle bir şey anlatmadım. Tamam, anlatılmayacaktı hiçbir zaman. A T P üretim yok. Karbondioksit çıkışı var mı? Görmüyorsan yok diyeceksin. Sadece ne gerçekleşti? N A D H'ın arkadaşlar bu sefer de yükseltgenmesi gerçekleşti. Zaten laktik asit oluşum süresinde sadece yükseltgenme gerçekleşiyor. Bir de sana şunu soru, soracak soru. En son kim indirgenir? Bak hiç ezber yapma. Laktik asitin üstünde ne varsa, aman bu ne böyle be kalem. Laktik asitin üstünde arkadaşlar ne var? Pürüvat var. O zaman en son kimi indirgedin? Pürüvatı indirgedin. Bitti. Bunu hatta yazalım, siz de yazın. Allah'ım keşke bir tahtam olsa. Şöyle tahtadan anlatsam derslerimi. Tablet sıkıntılı bir imtihan şekli. Şimdi ee, yazıyorum gençler. Burada bilmen gerekenler en son İndirgenen molekül eşittir. Ne yazacaktım buraya? Pürüvat. Bitti. Bunu bileceksin. Karbondioksit çıkışı olmaz. Görülmez. Olay nerede gerçekleşti? Sitoplazmada başladı. Sitoplazmada bitti. Sitoplazmada gerçekleşir. Ve bir de sana şunu sorar. Laktik asit fermentasyonu gerçekleşti. Ortamda laktik asitler oluştu. Bak yazıyorum. Peki laktik asit oluşması arkadaşlar ortamın pH'ını ne yapar? Bak kör değilsen, yani kör değiliz çok şükür. Hani e, şurada şunu görebiliyoruz. Asit. Bak asit. Ortamda asit varsa pH ne yapar arkadaşlar? Düşer. pH düşerse ortamın asitliği ne yapar? Artar. Bitti. Bu kadar. E, bu olay bizim çizgili kaslarımızda da gerçekleşebiliyor. Eskiden anlatılan bir bilgi vardı. Yani geçen seneye kadar anlatıyorduk, yani yalan yok. Diyorduk ki laktik asit ortamda çok biriktiği zaman beyne uyarı gider. Beyindeki yorgunluk merkezleri uyarılır ve biz de kendimizi e, çizgili kaslarda vesaire gerçekleştiği için çok yorgun hissederiz diyorduk. Bu sene o bilgi kalktı arkadaşlar. Böyle bir bilginin varlığından hiç bahsetmiyoruz. Aksine egzersiz durumlarında falan e, direkt laktik asit fermentasyonu yapıldığı için daha da e, dinçlik kattığı da söylenenler arasında ama o orayı bu şekilde bilelim. Bir de arkadaşlar bir şey daha diyecektim. Ee, heh, bir de şunu söyleyeceğim. Gerekli durumlarda laktik asit ana ortamda birikti. Tamam mı? Ardından da işte laktik asit fermentasyondan vazgeçildi vesaire. Tekrardan oksijenli solunum yapılıyor gibi düşünebiliriz. Ee, bu süreçte arkadaşlar laktik asit karaciğerde pürüvata dönüşebilir. Çünkü neden? Karbon çıkışı yapılmadı. Sıkıntı yok, dönüşebilir. Ya da arkadaşlar yeniden glikoza kadar dönüşüm gerçekleşebilir. O zaman dönüşüm varsa onu da şöyle ekleyelim. Burada arkadaşlar laktik asit pürüvata geri dönebilir. Pürüvattan da yeniden glikoz elde edebilir. Dönüşümü var. Yani geri dönüş olsa kalp arkadaşlar glikoza geri dönüyor. Ve dönüşüm nerede gerçekleşir? Dönüşümün gerçekleştiği her yer bizim siyah yani kapkara olan <laughs> ciğerlerimizde arkadaşlar. Bitti. Bak bitirdim. Sonra geldim etil alkolü anlatacağım. Etil alkolü anlatırken de tabii elli kere şu glikolizi anlatmayayım. Sonra videolarımı çok zor yüklüyorum. Şurayı ben şöyle bir e, temizleyerek başlıyorum. Olay zaten aynı gerçekleşecek. Ufak da bir tekrar yapalım. Yine arkadaşlar glikoliz evresi tüm canlılarda sitoplazmada gerçekleşiyordu. Zaten etil alkol fermentasyonu tamamen sitoplazmada gerçekleşecek dedim, bunları anlattım. O zaman altı karbonlu yapıyı e, bizim ilk amacımız ne? Kararsız hale getirmek. Başlar başlamaz ne yaptık? A T P'yi harcadık. Defosforilazasyon.
Sonrasında e, buradaki altı karbonlu yapı arkadaşlar kararsız hale geliyor. Kendiliğinden ikiye parçalanıyor ve üç karbonlu pürüvat oluşuyordu. Ve bu oluşum sırasında unutma bir de ne yapıyorduk arkadaşlar? N A D'ları indir, e, N A D'ları indirgiyoruz. Çünkü neden? E, açığa çıkan elektronlar ve hidrojenler N A D koenzimi tarafından tutuluyor. İndirgenmesi gerçekleşti. Bir de toplamda dört tane substrat düzeyinde fosforilazyon yardımıyla A T P elde ediyoruz. Toplam dört tane, net kaç tane derse hop iki tane. Sonra geldim etil alkol fermentasyonunun arkadaşlar hangi aşamasına geldik? Ee, ürün oluşturma aşaması. Konuya başlarken dedim ki sana etil alkolün de arkadaşlar burada karbon sayısını bilmek zorundasınız. Kaç karbonlu? üç karbonlu değil bu sefer. Etil alkol arkadaşlar iki karbonlu. O zaman şuraya iki karbon yazıyorum. Son ürün olarak biz iki tane nur topu gibi etil alkol oluşturacağız. Sonra şimdi üç karbondan iki karbona düşüş görüyorsun. Ya her seferinde düşerken A T P harcarsak işimiz var. E bu sefer diyeceğiz ki üç karbondan iki karbona düşmek için açığa karbondioksit gazı çıkar. E yani yapıdan bir tane karbon çekersem haliyle kaç karbona düşeriz? iki karbona düşeriz değil mi? Toplamda etil alkol fermentasyonu oluşurken arkadaşlar ürün olarak bir de iki tane karbondioksit oluştu. iki karbona düştük. Bu ara üründür ve bunun özelleşmiş bir ismi vardır. Bu da arkadaşlar asetaldehittir. O zaman asetaldehiti gördüğün her yer eşittir. Neresi olacak? Etil alkol fermentasyonu. Ama siz sevgili öğrenciler bu asetaldehitle asetil koa'yı çok güzel karıştırıyorsunuz. <laughs> Yani o da iki karbonlu. Bu da iki karbon. Okey ama yani bu e, piruvat oksidasyonu sırasında oluşan bir şey değil arkadaşlar. Bu sitoplazmada gerçekleşen bir reaksiyon ve burada karbondioksit çıktı. Ve çıktıktan sonra arkadaşlar bu yapı e, iki karbonlu asetaldehite bir ara ürüne dönüşmüş oluyor. O zaman ara ürün bak. Ara ürün oluşumu laktik asitte gözükmüyor. Kimde gözüktü? Etil alkol fermentasyonda gözüktü. Bunu da unutmayacaksın. Devamında yapman gereken bir tane daha reaksiyon yazdım. Yapman gereken de nedir? N A D'ları hemen eski haline getir. İndirgemiştik N A D H artı H'lar. Bunları arkadaşlar e, yeniden yükseltgenmesini gerçekleştiriyoruz. Açığa çıkan elektronlar, hidrojenler de asetil, e, asetaldehite aktarılarak oradan da bir etil alkol, toplamda iki tane etil alkol oluşumu gerçekleşiyor. Bu da bitti. Bu da etil alkol fermentasyonu. Hiçbir şey bitmeyeceğini bak buradan anla. Çok net anlattığımı düşünüyorum sizlere. İki tane etil alkol oluştu. Bitti. Şimdi bunun değerlendirmesini yapalım. Değerlendirme şu şekilde. Yine ürün oluşma aşaması, yani şöyle çizdiğim kısım. Burası nerede gerçekleşti arkadaşlar? Sitoplazmada gerçekleşti. O zaman hem laktik asit fermentasyonu hem etil alkol fermentasyonu sitoplazmada gerçekleşiyor. Ürün oluşurken, etil alkol e, oluşurken arkadaşlar iki tane karbondioksit gazı açığa çıkıyor. İki tane de e, ne oluşturuyoruz? Asetaldehit, yani e, Burada ara ürünü oluşturuyoruz. Sana şunu sorar. En son kim indirgendi der. Ezber yapmayacaktın. Olay neydi? Hemen etil alkolün üstüne bakıyorsun. Kimmiş bakalım en son? Asetaldehit indirgenmiş. Ama laktik asit fermentasyonunda son indirgenen molekül arkadaşlar kimdi? Piruvattı. Tamam mı? Şimdi bunların da şöyle önemli notlarını yazalım. Ee, tek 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 yazıyorum. Birincisi, karbo, toplamda iki tane karbondioksit çıkışı görülür. Bununla başladım. Karbondioksit çıkışı var. O zaman son durumda arkadaşlar ortamın pH'ı ve asitliği hakkında bilgimiz, bilgi vermek gerekirsek karbondioksit eşittir asidik bir gaz. E biz ortamda karbondioksit gazını görüyorsak arkadaşlar pH düşer, asitlik de artar diyeceğiz. Çok fazla miktarda laktik asit fermantasyonu yapılırsa mesela canlının ölümü de gerçekleşir. Çünkü pH buradaki enzimlerin yapısını denatüre eder vesaire. Bunları düşünüyoruz. Toplamda iki tane A T, pardon toplamda dört net iki tane A T P elde ettik. Bu da substrat düzeyinde fosforilizasyon ve sadece glikoliz evresi. Sana şunu soracak. En son kimi indirgedin? En son indirgenen eşittir ara ürünün. O da kimdi? Asetaldehitti. Asetaldehit. Bu da bitti arkadaşlar. Ee, ve mesela burada aklına karbondioksit çıkışı var ya, gaz çıkışı var. Gaz reaksiyonları, gazın çıktığı reaksiyonlar. Annen evde e, mesela hamur mu mayalıyor? Maya. Bak burada arkadaşlar fermente, e, fermente diyorum. Burada mayalanma işlemini gördüğünde atıyorum neden kırk beş dakika bekletiyorlar ya da elli dakika? Uygun sıcaklık sağlansın. Bir de mayanın üzerine, hamurun üzerine e, bir güzel örterler. Niye örtüyorlar? E, ortamda enzimlerin çalışabilmesi için uygun sıcaklığa ihtiyaç var. Bu sıcaklık elde ediliyor ve hamur kabarıyor. E, hamurun kabarması o zaman laktik asit fermentasyonu ya da işte daha çok böyle alkollü ürünlerin arkadaşlar e, yapımında e, etil alkol fermentasyonu kullanılıyor haliyle. Bir de şunu sorar. Etil alkol fermentasyonunun geri dönüşümü var mıdır? Çok gururlu. Etil alkol der ki geri dönemem. Ben de biten biter, geri adım yok. Laktik asit gurursuz. O sabaha kadar dönüp durur. Aklında buradan kalsın. Çünkü neden dönemez? E zaten karbon e, dioksit çıkarttık. Yani değil mi? Çıkarttık bunu arkadaşlar. O yüzden de karbon sayısını bozduk. Bunu karaciğerde, maraciğerde döndüremeyiz. Zaten biz yapmıyoruz ki döndürelim. Karaciğer de yok bizde. Yapan e, yani <laughs> şöyle bizde hiç gerçekleşmiyor tabii de. E, yapan canlının da arkadaşlar karaciğeri yok. O yüzden de e, bir canlı yapsa bile etil alkol fermentasyonu ortamda çok etil alkol birikti. Hemen ben bundan piruvat elde edeyim, glikoliz elde edeyim diyemez. Bitti o iş. Tamam, bu kadar. Okey. Ee, sonra arkadaşlar oksijenli oksijensiz solunumda yükleyeceğim şimdi. Kolay gelsin.